Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Skibidi tuvalet videosuyla daha tekrardan sizlerle birlikteyim. 60. bölüm geldi. Vallahi 60. bölüm geldi arkadaşlar. 59. bölümde ne olmuştu? En son Titan Speakerman'le Titan Kameraman arkadaşlar dost olmuştu. Vallahi el sıkışmışlardı. Bakalım 60. bölümde hikaye nereye gidiyor? Merak ediyorum. Laf fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle bir başlayalım bakalım. Aha! Kameraman şu anda etrafa bakıyor. Ne oluyor lan? Aa! Konuşuyorlar, bak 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 bak. Allah Allah. Oğlum bunlar çok... Bak Titan Speakerman ispiyonluyor galiba. Vallahi ispiyonluyor galiba. Allah Allah, olamaz. Hayır diyor. Aha sinirlendi, bak sinirlendi. Gerçekten sinirlendi. O ne lan? Lan! Aa, tuzak mı kurdular buna? Oha! Oğlum daha önce görmediğim şey, Skibidi tuvaletler geldi arkadaşlar. Vallahi daha önce hiç görmediğim Skibidi tuvaletler geldi. Şu anda Skibidi tuvaletler birbirine girdi. Ama burada doktor büyük ihtimal doktora benziyor arkadaşlar bu. Ayva yedik diye. Vallahi ayva yedik. Aha. Fena bir patlama oldu. Ne oluyor? Bir şeyler gözüküyor gibiydi orada. Aha, bizim TV Man şimdi olayları bize göstermiş. Aha. Bizim kankilerim çıktı. Kankilerim çıktı. Savaşa hazırlanın dedi. Vallahi savaşa hazırlanıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi TV Man arkadaşlar yeni savaşacağımız kişileri bizlere gösterdi ve Titan Speakerman de arkadaşlar elini böyle vurarak ben savaşa hazırım mesajı verdi resmen. Bu arada arkadaşlar siz de bu video ile ilgili fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Like ve yorum yapabilirsiniz dediğim gibi. Ekrana çıkan diğer videoya tıklayın. Onlar da güzel videolar. Görüşürüz, bay bay.